Selamlar, saygılar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir diyorum. Ve ben bugün çocuklarıma krep yapacağım. Kahvaltı yapacağız çocuklarımla birlikte. Ve kar başladı sonunda Samsun'a da şükür. Çocuklar çok mutlu sonunda. Ve beni soracak olursanız iyiyim, şükür, hamdolsun, sağlıklıyız, huzurumuz yerinde. Ancak annemi çok özlüyorum bu arada. Ve annemi çok seviyorum gerçekten de. Ve benim 2 bardak, yani 2,5 bardak unum var. Ben tasıma ekleyeceğim. Bir adet yumurtam var. Yumurtamı kırıyorum. Tasımın içine ekliyorum ve ellerimi ve şu sarı el bezi aşkına şu el bezlerimi buradan kaldırıyorum ve ellerimi havlumla sileceğim. Şu sarı el bezi hepimizde bir şey yani bence. <laughs> Bir tane yumurta kırdım. Bir tatlı kaşığı ya da bir çay kaşığı yani. Siz tuzunu artık nasıl ilave ediyorsanız. Bir su bardağı süt ekleyeceğim. Biraz da su da ekleyebilirim. Akıtma. Ne diyorlar? Akıtma diyorlar. Krep diyorlar. Pankek değil ancak akıtma. Bir saniye süt ekleyeceğim yine. Su eklemeyeceğim. Evet, kafam yine karıştı. Bu benim hallerim ne olacak? <laughs> İsterseniz ılık su da ekleyebilirsiniz. Ben çok seviyorum akıtmayı. Akıtma diyorlar, krep diyorlar. Bir adı daha vardı ancak şu anda aklıma gelmiyor. Hem güzel oluyor sabah kahvaltısında. Gayet lezzetli oluyor. Ve yine ben siyahlara büründüm bu arada. Yani aynı bu vazgeçilmez siyah mavi aşkım ne olacak benim? Bir de kırmızı. Aslında en çok sevdiğim kırmızı ama onu hani daha böyle kendimi iyi hissettiğimde, modum yüksek olduğunda kırmızımı giyiyorum. Ve kıvamı oldu sanırım. Evet, tamamdır. Şimdi tavamı ısıtacağım. Bunu yaparsam <laughs> tabak da alayım. Tabağımı bile almadım ben. Ben nasıl böyle... Kafa nerede acaba? <laughs> Sanırım kafam hala <laughs> canlı derslerde, ödevlerde. Bir yarım İstanbul'da, bir yarım burada. Karışık gidiyorum.
Ben de çözemedim kendimi açıkçası. Sanki şey gibi, ne diyorlar ona? Yaslardayım gibi hep siyahlara bürünüyorum. Bir de o da var yani. O özelliğim de var. Her şeyi böyle görseniz mesela bütün çoğu pantolon renklerim siyah ve sanki aynı şeyleri giyiyormuş gibi sürekli. Aynı tişörtleri giyiyormuş gibi. Hep böyle bir siyah modundayım. İşte bu arada bir maviye takıldım. Annemler artık dedi ki bana, geldi maviden. <laughs> Ama ben seviyorum. Temiz olduktan sonra aynı şeyleri sürekli sürekli giyebilirim yani. Sıkıntı yok benim için. Yenilik arayan birisi değilim. Kreplerimi, krep dedim. Evet, buna da dikkat çekiyorum. Akıtmalar. Akıtma. Krep de diyebiliriz tabii ki de. Yani, ama çok seviyorum ben bu tarifi. Hem pratik, çocuklarım da çok seviyor. Çevireceğim. Gayet de lezzetli oluyor. Ve her yerde kar var. Sonunda Samsun'a da kar geldi. Şükür diyoruz. Ama Rabbim evsizlere, yakacağı olmayanlara yardım etsin. İnşallah öyle durumda olanlar yoktur ama yani vardır da. Onu da biliyorum. Şimdi şükür etmek lazım ve gerçekten bu sabah böyle kalktık. Yavaş yavaş kar başladı, hızlandı. Şu anda Samsun beyazlar altına, yani beyaz olduk diyeyim ben size. Dün yağmurluydu. Biz İstanbul'un şimdi haberlerini seyrediyoruz. Aha kar falan, biz gittik kar geldi falan dedik hatta kendi aramızda. Keşke hani birkaç gün daha kalabilseydik. Ancak bugün canlı derslerimiz full time başladık. Biraz işte bağlantılarda sorun yaşadık açıkçası. Yani olabilir. Biz artık alıştık o tarz sorunlara. Zaten bilirler EBA'dı, işte Zoom'du. Yani çoluğu çocuğu olan kesinlikle bu tarz durumları yaşıyordur. Yani çünkü herkesin sorunu. İnşallah okullarımız da açılır da bir an önce normal hayatımıza döneriz diyorum. Artık hayırlısı diyorum. İşte korona da olmadık bu sene Allah'a şükür. Onun için de mutluyum gerçekten de. Geçirebiliriz de, o da bir şey yani. O da bir olabilir. Her şey olabilir. Diyorum ya. Sonuçta her şey bizler için. Ancak şu anda sağlıklıyız. Huzurluyuz. Ailem sağlıklı, annemler, kayınvalidemler, herkes sağlıklı. Yani canım annemler de yani demek istiyorum. Şimdi karışıklık olmasın diye o şekilde hatırlatıyorum. Normalde alışık olmadığım bir kelime Yani diyorum ya, herkes sağlıklı olsun, huzurlu olsun. Yani gerisi gerçekten de Allah'ın izniyle hallolur diye düşünüyorum. Çünkü en büyük şey o. Başka bir şeyimiz yok. Ama işte inşallah yaz olur da, yani yaza doğru, yazın bir taşınma evresi düşünüyoruz. Allah'tan bir şey olmazsa, bir sıkıntımız çıkmazsa İnşallah her şey güzel olur. İnşallah istediğimiz gibi olur. Zaten ilk önce annem gelecek buraya. Kardeşim, annem hep beraber gelecekler. Allah izin verirse inşallah. Yine hep birlikte olacağız. Yine cümbüş diyorum. Çok eğlenceli oluyor kalabalıklar. Ben kalabalığı çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Benim için hani kalabalık, yani eğer ki saygı sevgi olduktan sonra o kalabalığın içinde bence çok değerli bir şey o kalabalık. Hani o kalabalığı kaybetmemek. Ya eski filmleri çok seviyorum. Şöyle kalabalık Türk filmleri oluyor ya, mesela Neşeli Günler. Ya başka çok seviyorum böyle nostalji olsun. Mesela benim kapımın önünden tren geçiyor. Ve benim o da çok hoşuma gidiyor. O da benim için bir nostalji. Tabii çocukluğumda hiç tren geçen bir yerde oturmadım ama hani bilmiyorum ya, böyle kara tren olsun. Nostalji var benim için. Bazen bakıyorsunuz insanlar geçiyor, çocuklarıma el sallıyor. Oradaki hani buradan Samsun'dan Sivas'a gidiyor tren. Hem taşıyıcı trenler var hem de insanları götüren yolcu trenleri var. Ve çocuklarıma el sallıyorlar. Bizimkiler çok meraklı. Şimdi ilk tren işte bu sene geçmeye başladı. Birkaç aydır. Ve onlar da el sallıyor. Bazen hani dikkatimi çekiyor. Hemen Almina koşuyor balkona. Bir bakıyorum düt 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 trenden bir ses geliyor ve hani Almina'ya el sallıyormuş. Ben görmedim. <laughs> Yani oğlum diyor, anne diyor, Almina'ya el salladılar diyor. Diyorum oğlum çıkmayın, ayıp. Onlar ama meraklı sonuçta. Diyorum her şey diyorum ya, saygı, sevgi çerçevesinde olduktan sonra bence her şey çok güzel olur diye düşünüyorum. Eğer kalabalıktaysanız ve mutluysanız sakın o kalabalıkları kaçırmayın. O kalabalıkları üzmeyin. Çünkü her şey, yani herkes her şeyin değerini çok çok iyi bilmeli. Yarın öbür gün hepsi yok olup gidecek bence. Yani kesinlikle yarın öbür gün her şey yok olup gidecek.
Evet, ıhlamurlarımızı da dolduruyorum anneciğim. Tamam mı? Herkes ıhlamur. Limon da var. Bayağı demlenmiş ıhlamur. Maşallah diyorum. Ihlamur içeceksiniz sabahları. Arada çay, arada ıhlamur. Öyle kaynıyor yani. <laughs> Evet, kreplerimiz hazır. Biz kahvaltımıza oturduk. Ders aramız şu anda. 10 dakika kadar bir ders aramız var. Doğru mu? Afiyet olsun. İşte bizim günlük rutin yani şu anda ne yazık ki tabii ki de daha da böyle hareketli günlerimiz de olacak inşallah. Umut da ediyorum. Daha böyle aktif, hareketli, böyle dışarı çıkma yasaklarımızın olmadığı günlerde de göreceğiz inşallah diyorum. Ve çay kaşığımı şuraya bırakayım. Kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.